Ahmet, nereden çıktı bu av meselesi?
Abimin ne kadar ısrarcı olduğunu biliyorsun. Hafta sonunu benimle geçirmek için can atıyor.
Hayır, ben anlamak istiyorum. Yani aranızda ne geçti, ne oldu da Haluk birdenbire sakinleşti böyle?
Belki bu sefer abimi gerçekten saçmalamış olduğunu ikna etmiş olabilirim.
Sonra sen de adetin olmadığı halde ava gitmeye karar verdin, öyle mi?
Sen bundan niye bu kadar endişe ediyorsun? Yani böyle gören de sanki abim bana bir şey yapacakmış gibi filan.
Hayır. Hayır, tabii ki öyle bir şey demiyorum. Ama yani sen kendin söyledin, ava gitmekten hoşlanmazsın sen.
Belki abimle ava gidersen birkaç tane domuz kurtarabilirim diye düşünüyorum.
Ciddi ol biraz. Lütfen dalga geçme.
Tamam tamam. Bence endişe edilecek bir şey yok. Ben artık kaçmaktan yoruldum. Kaçmak istemiyorum.
Vay. Özlemişim be. Gel. Gel gel bak. Bak bunu bir köylüden aldım. Çift namlulu görüyor musun? Bak bu defa avın iyice dibine gireceğim. Böyle. Göz göze geleceğim.
Avına o kadar yaklaşmana gerek yok.
Neden?
Birdenbire sana saldırabilirdi ondan.
Çok heyecanlı olur. Bir şey söyleyeceğim. Bak şunu da senin için düşündüm. Şu. Slack otomatik.
İstemiyorum.
Al, böyle çok savunmasız görünüyorsun. Al şunu.
Yani neden korunmam gerekiyor ki?
Ormanda bazen karşına ne çıkacağını bilemezsin.
Al şunu.
İstemiyorum.
O zaman benimle gitmemin manası yok ki. Ben, ben de gitmem o zaman. Niye gideyim?
Bir de laf ağzımdan bir defa çıktı. Geleceğim dedim, geleceğim.
Tabii. Siz sanatçısınız ya. Zeki sanatçılar. Vahşi olan biziz. Avcılar. Siz antimilitarist, hümanist. Sanatçılar. Biz avlanırız. Avları siz yersiniz. Mağara duvarlarının resimlerini siz çizersiniz değil mi? Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bazen o zeka hiç işine yaramaz. Öyle bir şey karşına çıkar ki şu dolaptakilerden bir tanesi yanında olsun diye dua edersin. Ben kime anlatıyorum? Neyse. Ben gidip Güneş'i okuldan alayım. Ondan sonra da hazırlanırız çıkarız.
Ne zaman söyleyecektin?
Neyi?
Ablamlara söylediğimiz yere gitmediğimizi.
Vay. Ben de fark etmedin sandım.
Nereye gidiyoruz?
Perili Köşk'e. Biz çocukken mahallede bir perili ev vardı. Hani herkes içine girmeye korkardı. Hatırladın mı?
Diyelim ki hatırlıyorum.
Biz iddiaya girmiştik hani gazozuna, biz gireriz içeri diye.
Elimi tutmuştum ben de arkandan korka korka içeriye girmiştim.
Ben seni zorlamadım. Sen kendin içeriye girmek istedin. Ben sana yoksa içeride periler var, hayaletler var diye anlattım. Seni korkutmak için anlattım ama sen abi olsun sen yanımda olduktan sonra dedin. Sen o zamanlar ne kadar inanırdın ya. Ne çok güvenirdin bana sen.
Sonra evin en karanlık yerinde elimi bıraktın. Kayboldum. Ben çıkışı bulana kadar ağlamaktan yorulmuştum. Sen çoktan başka bir oyuna dalmıştın orada.
Ben bu kısmı hatırlamıyorum. Ben iddiayı kazandığımız kısmı hatırlıyorum ama.
Sen zaten sadece işine gelen şeyleri hatırlıyorsun abi. Nereye gidiyoruz?
Perili eve. Bizim mahalledeki gibi. Ama kimsenin bilmediği bir yere. Merak ediyor musun? İyi öğrenirsin birazdan. Bitti mi?
Hadi aç şu telefonu Haluk. Alo, iyi akşamlar Salih Efendi.
İyi akşamlar Rana Hanım.
Haluk'la Ahmet oraya geleceklerdi, geldiler mi?
Öyle mi? Henüz hiç kimse gelmedi Rana Hanım.
Ee, peki geldiklerinde telefon edip beni haberdar eder misiniz lütfen?
Tamam Rana Hanım. Haber veririm. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim, hoşça kalın.
Abi telefon çekmiyor. Ablam aramışsa merak etmiştir.
Yahu boş ver şimdi telefonu. Bak seni nereye getirdim diyorum. Sürprizim buydu işte.
Sürpriz diyorsun da ben daha önce buraya hiç gelmedim ki.
Doğru. Sen doğduktan sonra neredeyse hiç gelmedik. Ama ondan önce hafta sonları gelirdik. Annem çok severdi burayı. Belki de bir kaçıştı onun için burası.
Neden kaçış?
Her şeyden. Babamdan, hayatından, kendinden. Belki de çok mutlu olurduk burada. Annemle baş başa. Herkesten uzakta.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e.
Gerçekten çok değişik bir yer seçmişsin avlanmak için. Yoksa manidar mı desem?
Bir şeyde itiraz etmesen olmaz.
İtiraz etmiyorum ki.
Annemizin hatırası sonuçta yani.
Tamam, saygı duyuyorum işte, peşinden geldim.
Merak etmiyor musun içeriği?
Evin içine mi?
Hadi gel. Gel gel.
Herkesten ve her şeyden uzakta, gizli cennetimizde.